Eskiden boğadan kaçtığımız bu oyunu. Lan tamam, bir saniye, oyun başladı. Amacımız çok basit. Boğadan kaçmamız gerekiyor. Bu oyunu eskiden kesinlikle oynamışsınızdır. Çocukluğumuzun efsane flash oyunlarından biriydi. Engellerden atlayarak boğadan kaçıyorum ve şu an bize yaklaşamıyor bile. Hatta biraz kızdıralım boğayı. Yanına yaklaşmaya çalışalım. Tamam. Bu kadar basit olmaması lazım. Ben çünkü bu oyunu oynarken eskiden zorlandığımı hatırlıyorum. Sanırım ilk bölüm diye biraz kolay. İlerleyen bölümlerde başka ülkelere gidiyorduk ve hatta Almanya, Rusya, İsveç, Fransa gibi ülkelere gidebiliyoruz. Tamam, İspanya'da bizi boğa kovalıyordu ve hatırladığım kadarıyla her ülkede farklı bir şey bizi kovalıyordu. Şimdi ben Almanya'ya gitmeyi tercih ediyorum. Bakalım Almanya'da bizi kim kovalayacak? Oo, bir dakika. Alman bir teyze bizi kovalıyor. Sanırım elindekiler bira ve bize bira içirmek istiyor ki başarılı oldu. Kaçamadım. Ve o bira şişelerinin içine niye bebek emziği takmış? Sadece kaçmak istiyorum şu an. Tamam, ikinci bölümü de geçtik ve sıradaki ülkemiz bence İngiltere olsun. Hazır mısınız? Ben çok hazırım. Hadi bakalım. Tamam, beklediğimden biraz hızlı yandık. Tekrar deneyelim. Yukarıdan atlıyor, o yüzden hızlıca oraya geçmem gerekiyor. Tamam, geçebildim. Güzel. Of, mekaniklere bak. Gerçekten güzel mekanikler zamanına göre. Ve ben bu oyunu nedense garip bir şekilde çok seviyordum. Yani nedense bu kaçıştırma, bir yerden kaçma muhabbeti oynatıyordu kendini. Tamam, kaçmaya devam ediyorum İngiltere polisinden. Güzel. Nereden gitmem gerekiyor? Bir dakika, sen bakta mı kaldın? <laughs> Şu an sadece burada beklesem ve zıplayıp duracak mısın? Tamam, nedense bunu izlemek beni çok tatmin etti ve sabaha kadar burada bunu izleyebilirim. Ama oyunumuza devam etmemiz gerekiyor. Üzgünüm. Devam. Üçüncü bölümde geçtik ve sırada Rusya var. Tamam, hadi bakalım. Rusya'da neyin kovalayacağı hakkında hiçbir fikrim yok ama. Ama sen yukarı çıkamadın ki, bana nasıl yetişeceksin? Bitirdim ben oyunu. Hop. Lan atlayamadım. Bir saniye dur. Aşağıda mısın? Hayır. Gelme bana. Tamam. Bakta kalıyorsun. Güzel. Buraya geldiğim zaman biraz yavaş olmam lazım. Tamam. Tutunabildik lan. Adam sanırım çıkamadı ve biz şu an tek başımayız. O yüzden rahat olabilirim. Güzel. Güzel. Düşmezsin değil mi? Aa! Adam geldi, dur. Geçmemiz lazım şu an. Tamam. Tamam. Atla. Atla. En azından oyunun yapay zekası kötü. Lan! Tam bunu söylerken gelmezsin. <laughs> Bir dakika. <laughs> Tamam. Aa, nasıl yakaladın? Tamam, tekrar deneyelim. Çok rahat geçtim bu sefer. Niye bu kadar rahat geçtim? Sanırım oyuna alışıyorum. Hadi bitir artık. Lütfen bitir artık. Tamam, son atlayış. <sighs> Sıradaki levelimiz ne? Yine tekrardan İspanya'ya döndük. Bütün herhalde dünyayı dolaşıp tekrardan başladığımız yere geri döndük. Bu sefer neyden kaçacağız peki? Oo, boğa geri geldi. Ezeli rakip. Özledim seni boğa. Çok fazla seninle vakit geçiremedik ama beni kovalayan herkesten daha güçlü bir rakipsin. Güzel ilerliyoruz. Oyunu çok alıştım ve boğa nedense bizi yakalayamıyor. Boğa biraz yavaş kalıyor. Keşke biraz daha hızlı yapsalarmış. Güzel olurmuş. Dur, başladığımız yere geri geldik. Tamam tamam, zıpla. Niye zıplamıyorsun? Güzel. Seyirciler alkışlayın.
Normalde bu kadar sevinmemem gerekiyordu ama adamın sevincini görünce ben de sevinesim geldi. Diğer ülkeleri oynayabiliyor muyum? Tamam, diğer ülkeleri merak ettiğim için şu an başa sardım ve diğer yolu tercih edeceğim. O yüzden buraya hızlıca geçelim. Boğaya yakalansak ne oluyor acaba? Tamam, çok bir şey olmuyor. Sadece bizi havaya atıyormuş. Boğayla dalga geçmek istiyorum şu an. Biraz boğayla oynamak istiyorum. Arkasına geçebilir miyiz acaba? Bir saniye. Tamam, beceremedik. İnsan böyle eski oyunları oynamaya başladığı zaman nedense bir içi kıpır kıpır ediyor. Yani bence geçmişe dönük yaşadığımız maziden dolayı çok hoş geliyor bu tarz oyunlar. Ve bu tarz oyunların bütün videolarını çekeceğim. Bunun için varım. Alt yolu tercih ediyorum. <laughs> Ve bizi bir hanımefendi kovalıyor. Acaba bu oyunu speedrun yapan kaç dakikada bitirmiş, onu da çok merak ettim. Bence ortalama beş altı dakikada bitirmiş olabilir. Benim gibi <laughs> oyalanmadıysa eğer. Tamam, ben Fransa'yı tercih ediyorum. Fransa'dan devam. Tamam, Fransa'da bizi kim kovalıyor? Kimse kovalamıyor garip bir şekilde. Şu an Paris'teyiz. Eyfel Kulesi'ni görüyorum. Lan o ne? Kim kovalıyor bizi? Acaba anlamı olan bir şey mi? Şu an anlayamadım kim olduğunu. Bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Manzaramızı da aldığımıza göre yolumuza devam. Tamam, biz şu an hamamda mıyız? Hamama benziyor bro. Tamam, herhalde Türkiye'deyiz şu an ve ama Türkiye'de böyle bir hamamın olması imkansız. Diyecektim ki şu görüntüyü görene kadar. Oyunda Türkiye yok ama benim için burası Türkiye bölümü. Göbekli dayıları gördükten sonra buranın Türkiye'den başka bir yer olması imkansızdı. Ve artık bu leveli geçmek istiyorum. Hadi son denemem. Göbekli dayılarda biraz zorlanıyorum. Bir dakika. Zıpla artık, ne olur zıpla. Şimdi bir saniye. Yavaş yavaş. Beni çok zorlama. Lan lan ben nasıl yakalıyorsun? Bu leveli artık geçmek istiyorum. Ve bu leveli geçtiğim anda videoyu kapatacağım. Şu göbekli dayıları geçebilirsem lütfen. Rica ediyorum beni zıplatmayın. Artık zıplatma beni, lütfen zıplatma. Oyundan çıkmaya karar verdim. Seni mazilere götürebildiysem ne mutlu bana. Umarım videoyu beğenmişsindir. Kapanışı yine beceremiyorum ama.